Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili izleyiciler, sabah şerifleriniz hayırlı olsun. Sabah sabah yine arazi çekimlerine başladık. Hacdan döndük. 40 gün kaldık. Birçok çekim birikmiş. 50'ye yakın arazi çekim yapacağız. Bugün başladık inşallah. Yani 2 gün önce başladık da bugün pazartesi tekrar başladık. 7338 metrekare bir yer. 7338 metrekare bir yer. Balıkesir Gönen Üçpınar Köyü'nde burası. Üçpınar Köyü. Üçpınar Köyü nerede? Benim oturduğum köy, yaşadığım köy. Bu da Avni abi, bu da komşumuz. Burada ormanda yaşıyor bu adam da. Bahçesi var burada. Ormantik takılıyor yani. Avni abinin bahçesi de satılık aslında.
Doğal takılıyor da.
Almak isteyen varsa iki kişi de alabilir. 8300 metrekare onun yeri. 7338 metrekare de tarla. Şu andaki yeni bir tarla. Ona sınır zaten. Yolla arasında sadece bir parsel var. Resmi yolu yok ama yol alma sorunu yok. Avni abi de verir yol. Verir misin ha? Verim diyor bak.
Veririz ya.
<laughs> Ya yol köy ama köye yakın, yola yakın, Gönen'e yakın.
Veririz, niye vermeyelim?
Bu arazinin içine giremeyeceğim. Çünkü neden giremeyeceğim? Çok ağaç var böyle. Yani adı sahibi diyor ki burada diyor 350-400 bin liralık ağaç var diyor. Yani ağaçlar da satıyor. Yani ağaçlar da satıyor. Ağaçlarıyla beraber fiyatı altında yazıyor. Arazi pahalı falan değil aslında mantıklı olarak. Çünkü Gönen'e yakın, köye yakın. Tek kusuru resmi yolunun olmaması. Resmi yolu da zaten buradaki arazilerin birisinden alabilir.
Yolu verirdiler. Benim arazi arsa olur ya.
Bak Avni abi de verim diyor. Hatta almak isteyen iki kişi olursa hem Avni abinin bahçeyi alır hem de bu tarlayı alır. Ne olur? Komşu olurlar. Öyle değil mi Avni abi? Ha?
Tabii.
Şimdi arazinin içine gireceğim. Fazla giremem ama ağaçları göstereceğim. Sonra drone ile çekeceğiz. Bu arazimiz satılık. Balıkesir Gönen Üçpınar Köyü'nde. Gönen'e 7 kilometre burası. Köye de 1 kilometre. 1 kilometre mesafede 600 metre mi?
600.
600 metreymiş. Avni abi benden daha çok iyi biliyor. 600 metre olur mu Avni abi? 1 kilometre buradan köye ya.
Ya senin oradan buraya 600 metre.
Öyle mi? 600 metreymiş. Şimdi hep birlikte detayları izliyoruz.
Evet, yol burası. Aracı buraya park ettim ama bu tarlanın bir altında. Şimdi oraya doğru gideceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, yerimize geldik. Burada bir yer var ama burası değil. Burada arıcı varmış, gitmiş. Hemen bunun altı bak, ağaçların olduğu yer. Bir parsel altta. Alt tarafı tamamen hazine arazisi. Ormana cephe bir yer. Şimdi tarlanın ormanın içine girmeye çalışacağım. Altı tam olarak bizim satılık olan arazimiz. Burası da kiralıkmış. Arı varmış. Arıcı ölünce buradan gördüğünüz gibi malzemelerini götürmüşler. Ne dedin abi? Evet arkadaşlar, şimdi arazinin tam içindeyim. Bakınız, tamamen her tarafı orman. Ve devasa ağaçlar var. Valla benim tahminim burada bir kere bu ağaçlar kesilirse 400-500 bin liralık çok rahat ağaç var. Ve arazimiz düz sevgili izleyiciler. Bak, çok meyilli değil. Düz, düz bir arazi. Bakınız. Karşı tarafı da orman. Yol sorunu yok buranın. Karşı taraftan ormandan da yol alınabilir. Bak burada da aslında yol gibi bir yer var. Buradan ileri doğru şey gidersek. Evet. Evet, ağaçlara bakın. Bak şu ağaçların büyüklüğüne bak. Sadece şu ağaçlar zaten yaklaşık 7-8-10 tona yakın bir ağaç varlığı var. Karşıda bakınız. Çok büyük büyük ağaçlar var. Bak şurada çok büyük ağaçlar var sevgili izleyiciler. İsterseniz ağaçlı olarak değerlendirebilirsiniz burayı. İsterseniz ağaçlarını komple kesebilirsiniz. Bak. Büyük ağaçlar var. Evet, arazi sevgili izleyiciler balta girmemiş orman diyebiliriz buraya. Hiç ekilip çıkmış. Belki 50 senedir hiç ekim dikim olmamış. Her tarafı orman olmuş. Tesbihlik bakınız.
Devasa ağaçlar var. Şimdi geldiğim yere doğru geri gidiyorum. Çünkü hiçbir ağaçsız yer yok. Tamamen orman olmuş bir arazi. Bakınız, kepçe gelecek burayı. Yapılacak olan şey çalı çırpıyı temizleyecek. Bu ağaçlar kalacak. Dibini temizleyecek. Ağaçların arasında burada hayvancılık yapın. Ne bileyim, hobi amaçlı kullanın. Her şeyi yapabilirsiniz. Böyle ağaçlık bir yer bulamazsınız gerçekten. Ay. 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 Şimdi ağaçlık yerden, tarlamızdan çıkıyoruz. Evet. Buraya geldik. Evet. Evet. Burası da aslında satılık değil. Kiraya veriyorlarmış buraya. Bir arıcı varmış. Evet. Yolda hemen karşımızda. Şimdi drone ile çekeceğiz. Tüm arazinin şeklini göstermiş olacağız. Evet sevgili izleyiciler. Burası da 5 dönüm değil mi? 5 dönüm abi. 5 dönüm. 4,5-5 dönüm arası bir tarla burası. Burada bir arıcı varmış. Görüyorsun. Arıcı ölmüş gitmiş. Kiradaymış burası, icardaymış. Tekrar burası satılık değil ama kiraya verilebilir. Kiraya tutmak isteyen varsa burayı beni arayabilirler. Güzel bir yer. Her tarafı ormanla çevrili. Bakınız. Gönen de buradan karşıda gözüküyor zaten. Köye de 7-800 metre mesafede bir yer. İşte yol da hemen şurada karşımızda. İşte yolumuz burası. Bu yol Obaköy'e gidiyor, Gönen'e gidiyor aynı zamanda. Gönen nerede derseniz Gönen'i de göstereyim şuradan. İşte Gönen hemen karşımızda arkadaşlar, bakınız Gönen hemen karşımızda. Kuş bakışı Gönen gözüküyor. Evet. İşte burada da temiz bir arazi. Burayı da ben satmıştım yıllar önce. Bu araziye sınır. Her iki arazide bu araziye sınır.